Havai fişek var ha.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eren'le kemik kırma oyunu oynuyor. Kemiklerimizi kıracağız.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunda
Kanki, kanki, kanki senin için, senin için canımı feda ediyorum.
var.
Bay bay.
Hayır kanki. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda proyum var ya.
Arkadaşlar, arkadaşı ağaca çarptık ve kolumuz ve e, şu ayak bileğimiz çok fena kırılmış.
Şeye bastım ben.
Zaten benim
Abo çok kötü diyorum. Abo arkadaşlar. Abo. Ama çok azıcık kemik kırdık ya. Arkadaşlar var ya ben bu oyunda var ya arkadaşlar iki yüz altmış tane kemik kırmıştım.
Uy. Arkadaşı sarsıntı geçirdik.
Kanki on dokuz bin para verdi. Arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum çünkü bir milyon param var arkadaşlar. bir milyon.
Allah.
Arkadaşlar şu taşa çarpsak.
Aa. Arkadaşlar, arkadaşlar biz bu oyunu önceden oynadığımız için ben yani dokuzuncu altıncı seviyeye kadar kastım. O zaman ben oraya gidiyorum. Kanki dokuza gel, altıya gel, altı.
Kanki.
Kanki.
Kanki bir şey diyeceğim.
Hı.
Kanki, kanki altıncı bölüme mi geleyim?
Evet.
Tamam kanki, ben de hatta arkadaşlar var ya bende kaçıncı bölümler var? Bende dokuzuncu bölüm falan var herhalde. yedinci bölüm var. Kan, kanki var ya ben altıncı bölüm. Kanki sen de mi altıncı bölümü açtın?
Evet.
Oo arkadaşlar Yusuf da pro. Geldim canım kanki.
Tamam. Aa, Allah.
İşte. Kanki.
Allah.
Kanki ben var ya burada bir sürü kemik kırma taktikleri biliyorum.
Uy, arkadaşlar. Kanki birlikte
Son üç kemik.
kanki birlikte konuşmaya. Ya kanki birlikte konuşmaya. Arkadaşlar, arkadaşı oradan bir düştük, çalıyor oradan fena bir kemiğimiz gitti. Sonra oradan da ağaca çarptık arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Arkadaşlar bu arada ezan sesini duyar duyduysanız e, abone olup like atın.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yani sizin için ne kadar emek harcıyoruz. Kanki ne kadar emek harcıyoruz.
Var ya ben az önce yüz otuz tane kemik kırdım ama on dokuz bin para verdi ya.
Oha arkadaşlar ekranı gördünüz mü? Yuh! yüz üç kemik kırdık arkadaşlar. yüz üç, oha!
Kanki ben yüz otuz tane kırdım.
Arkadaşlar kafa biraz gitmiş. Şu gövdeye bakar mısınız? Burada da bükülmüş kemikler var. Arkadaşlar fenayız.
Kanki altmış beş tane kemik kırdım, bu ne ya?
Hemşerim ben buradan atlamak istiyorum. Ben ölmek istiyorum. Aa, o, arkadaşlar.
Kanki donmuyor. Hayır kanki. Kanki atla oradan.
Allah. Arkadaşlar biraz şu tarafa gidelim. Vur şu.
Demek öldü.
Oo. Arkadaşlar sarsıntı geçirdik.
Arkadaşlar ben
Oo. Arka...
Kanki ben ne yapıyorum yukarıda biliyor musun? Kanki yukarıdaki taşları bayağı bir çarpıyorum. Sonra aşağı inip orada kemikler kırıyor. Bak kanki ben şimdi başlangıçta yüz... Oha kanki kanama geçirdim ve beyin hasarı aldım. Yemin ederim oha.
Ben de aldım. Kanki gel birlikte atlayalım. Birlikte atlayalım.
Kanki yüz yirmi yedi bin para verdi.
Kanki neredesin? Birlikte atlayalım.
yüz yirmi yedi bin.
Kanki neredesin? He. Kanki göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımla vuruldum.
Yuuu. Aa havada denk geldi.
Uy, arkadaşlar beyin hasarı aldım. Uy, arkadaşlar kafadan yemişim.
Kanki beyin hasarı.
Kafayı kırmışım arkadaşlar. Kafayı kırmışım. yüz yirmi kemik kırmışım.
Kanki kaç para verdi?
Arkadaşlar parama bakın acilen. bir milyon param var arkadaşlar.
Bir milyon iki yüz doksan dokuz bin.
Kanki ben iki milyon yapmaya çalışıyorum şu an. Bende de bir milyon altı yüz altmış altı, altı yüz altmış bir.
Arkadaşlar kemik kırmaya devam ediyoruz. Kemik. Arkadaşlar var ya, bu videoda her yerimizi kıracağız. Hmm.
Kanki yüz bir tane kemik kırdım şu an, hala devam ediyorum. Ve hadi çar... Oy yüz on altı tane kemik kırdım. Çok iyi.
Şuraya git.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada bir tane gözden var. Hadi biraz da gözden oynayalım. Abo böyle çok korkunç. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Başımı çeviremiyorum.
Kanki ben burada takıldım etraf takılmadım.
Allah arkadaşlar düşüyorum. Allah çok. Abo.
Sanki altmış iki tane kemik kırdım başlangıçta. Ve şu an
Arkadaşlar başım döndü. Başım döndü arkadaşlar, bu ne? Ayağımı görüyorum.
tane kemik kırdım. Kanki seksen üç tane kemik kırdım.
Ya arkadaşlar bu ne, ben bir daha gözden oynamayacağım. otuz dört kemik kırılmış ya.
Arkadaşlar on beş seviye olmama çok az kaldı. Belki neredeyse on beş seviye olacağım.
Arkadaşlar ben şuradan atlayacağım bir kere.
Hadi lan iki yüz tane kemik kıracağım arkadaşlar bu sefer.
Ah.
Kafaya koydum.
Allah.
Kafaya koydum. Sarsıntı geçirdim. Yok ya otuz dört tane kemik kırdım. iki yüz tane
Arkadaşlar başım döndü. Biz neredeyiz şu an? Ha biz düşüyormuşuz.
bir kanki iki milyon paraya çok yaklaştı. Kanki orada
Arkadaşlar Arkadaşlar otuz iki kemik kırdım. Yok ben bir daha gözden oynamayacağım. Çık yavrum. He tamam.
kırk yedi tane kemik, yetmiş yedi tane kemik, doksan beş tane ve doksan altı
Ersan. Aa, kanki seni gördüm az önce.
ve doksan.
Huh. Arkadaşlar kuyuya düştüm. Oha kanki burada kuyu var.
Kanki kuyuda bayağı bir para verdi mi?
Arkadaşlar bir dakika ben kuyuya gideceğim, atlamayacağım.
Yes, kanki seviye on beş oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada. Hayır hayır hayır. Ya arkadaşlar kaydım ya. Kaydım oradan.
Kanki ben bu arada çok güzel bir kafamı kırma taktiği buldum.
Aha.
Şuradan şöyle başlangıçlardaki taşlara böyle hop. Uy, yüz tane kemik gitti bile. yüz on dört tane oldu.
Arkadaşlar. Aha burada merdiven var. Allah.
Ağaca çarptım arkadaşlar. yüz sekiz tane kemik kanki kırdım.
Ya bana bunu yaşatma. Aha geldim. Arkadaşlar buraya geldim.
Kanki
Kuyu nerede lan şu kuyu? Biraz daha ileri gitsem arkadaşlar orada kuyu. Allah şuradan kayacağım.
arkadaşlar bu sefer e, şey iki yüz tane kemik kıracağım.
Kanki var ya sen yokken ben bir ara iki yüz altı tane kemik kırmıştım ve tüm kemikleri kırma rekoru almıştım.
Kuyu orada. Arkadaşlar ben nereye geldim şimdi, oradaki kuyuya yolculuk. Arkadaşlar ben oradaki kuyuya, he burada bir şey varmış. Ya düşme ya. Evet kanki farklı bir yere gidiyorum. O kuyuya bakacağım. Allah geldim buraya. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanki sen yedinci bölümü açmışsın.
Aa, arkadaşlar düştüm kuyuya.
Kanki selamun aleyküm, ben de geliyorum oraya. Odaya girme Hira. O odaya girme.
Abi yedinciyi aç.
Ar,
Arkadaşlar tutturamadım.
Paran yetiyor.
ar, ka, kankim için canımı feda ederim. Aa, arkadaşlar suya atladım cumhurlops. Arkadaşlar elim kafamı korumuş ve kafam gitmemiş. Elim gitmiş arkadaşlar. İşte böyle bir el sevda.
Kanki on dokuz bin para verdi.
O alan video on dakika olmuş arkadaşlar.
Abi yedinciyi açabiliyor musun?
Kanki bu video otuz dakika olsun bence.
Yok.
Ben inat ettim. Ben bu kuyuya gideceğim abi. Gideceğim bu kuyuya ben. Kuyudayım.
Hadi lan şu kuyuya bir tutturursam kanki kuyuya tutturmaya çalışacağım, bekle.
Arkadaşı Eren. Oy Eren nerede? Arkadaşı Eren nerede?
Kanki gittim ta aşağılara tutturamadım.
Arkadaşı kuyunun devamı buradan gidiyor.
Oo, doksan üç tane.
Allah. Oy oy oy.
Oo, yüz on yedi tane kemik. Oha yüz yetmiş iki tane kemik kırdım. yüz yetmiş dokuz tane, tane kemik kırdım kanki.
Ya arkadaşlar ben şuraya gidemiyor muyum ya?
Abi yedinci seviyeyi aç. Yedinci.
Kanki var ya yüz yetmiş dokuz tane kemik kırdım az önce.
Açabiliyor musun?
Ar Sarsıldı ki. Oha düştüm.
Kanki kuyuya tutturacağım şimdi kendimi. Kuyu beni bekle.
Allah.
Uhu. Kanki geldim. Aa kuyuya düşecek miyim? Vallahi kuyuya tutturdum. Kanki yemin ederim kuyuya tutturdum. Yemin ederim. Ta yüksekten kuyuya.
Ya arkadaşlar kuyunun devamı bu ya. Ben şuraya bir cumhurlops diye at. Ya düştüm ya. Cumhurlops atladım arkadaşlar.
Kanki bir şey diyeyim, ben az önce kuyuya tutturdum. Tam ortasından girdim yemin ederim.
Ya arkadaşlar beni buraya ışınlıyor.
Neyse aman boş ver, atla gitsin.
Abi yedinci seviyeye gelebiliyorum.
Aa, o oyun donmuş.
Yedinci.
Kanki o yüz kırk altı tane kemik kırdı.
Yedinci yerden daha çok kemik var.
Arkadaşlar bir dakika haritamı şey yapacağım. altı yap şuradan al. Ay arkadaşlar yedinci level açtım kanka, yediye gel. yediye gel.
Çoktan açıldı.
Arkadaşlar yediye geldim ve yedide bir tane ağaç var.
Ağacın üstünden atla.
Taşlara gidemedim ama ya havaya fişek bastım, tekrardan canlandı.
Cumulops.
Kanki
Ya arkadaşlar böyle bir şans olabilir mi? Burada düştüm ya. Hiç kemiğim kırılmadı.
arkadaşlar o
Cumulops.
kemiğim kırıldı, yüz yetmiş tane oldu. Ve kaç tane olacak hadi?
Aa.
O yüz yetmiş bir tane yüz yetmiş.
Oo.
Kanki bana var ya deli gibi para verecek he.
Allah arkadaşlar kemiğim kırıldı. doksan dört kemik kırdık arkadaşlar, doksan dört.
Kanki yüz yetmiş üç tane kemiğim gitti.
Arkadaşlar oha burası nereye gidiyor ya, ayağım kaydı ya.
beş bin para verdi kanki, yüz yetmiş üç tane kemik kırdım. Kanki ben de yedinci bölüme geliyorum, dur. Ben de orası açıktı.
Kanki sen altıncı bölüme geldin.
Kanki geliyorum, yediye geldim şimdi kanki, çünkü ben de yedi açıktı çoktan.
Allah düşüyor.
Kanki gel beraber atlayalım.
Arkadaşlar beyin hasarı aldık, kanama geçirdik.
Oha! Kanki ne yaptın? Kanki sen coştun he.
Kanki arkadaşlar biz bu videoya tüm kemiklerimizi kıracağız. Hemen yediye gireyim.
Çok sert bir şekilde taşa çarptın. Ya kanki sadece...
Arkadaşlar eğer bu videoya otuz like gelirse Rainbow Friends'in ikinci bölümünü Eren'le birlikte çekeceğim. Yanlış duymadınız.
Evet. Arkadaşlar ben suya tutturabilecek miyim?
Yanlış duymadınız arkadaşlar.
Kanki.
Eğer bu videoya otuz like gelirse Rainbow Friends'in üçüncü bölümünü çekeceğim.
iki milyon param var. iki milyon. iki milyon.
Ada abi Allah Allah uy, fena bir kemik kırıldı arkadaşlar.
Çok fena su kırıldı.
Arkadaşlar oha!
Hay Kafa kıpkırmızı.
Kanki kaç tane?
Kanki kafayı full kırmışım.
Oha.
Kafa kıpkırmızı.
Arkadaşlar kafam aşağı yatıyor.
Arkadaşlar şuna bakın. Kafa kıpkırmızı. Bu videoda kafayı kırmayı başardık arkadaşlar. Biz mükemmeliz.
Kanki benim elim ve ayağım mosmor.
Kafa gitti arkadaşlar. Arkadaşlar kafa gittiyse neden beyin hasarı ve kanama geçirmedik?
Kanki Allah rahmet eylesin ama kanki kanki yine çok hızlı kemik kırmaya çalışacağım.
Sarsıntı geçirdik arkadaşlar. Ben şu tarafa... Allah. Allah. Arkadaşlar bileğimizi kırdık.
Hop. E, yüz altı tane. O sarsıntı
Arkadaşlar kafa mı kırıldı? Yes.
yüz on yedi tane kemik kırıldı kanki.
Arkadaşlar şu moller, arkadaşlar şu moller bükük, yani bükülmüş kemik. Bak, bak arkadaşlar.
O kanki o açabiliyor muyum acaba?
Yeni bir dünya mı?
Kanki, ben kanki. O elli tane kemik kırdım kanki başlangıçta. yetmiş dört tane kemik gitti. Allah rahmet eylesin o kemikleri. yetmiş yedi doksan bir tane ve o bu o bu.
Arkadaşlar oradan full bu taşa var ya çarpsak ne olur? Tüm bedenimiz kırılır mı arkadaşlar? Deneyeceğim. Şimdi geriye geliyoruz.
Kanki gitti dünya açıyorum ben herhalde açabiliyorum.
Ve Cumulops.
Ana!
Atlıyoruz.
Kanki haberim var, açamıyorum.
Hadi git.
Daha girmiyor para.
Git. Arkadaşlar vallahi gidiyor. Aa!
Kanki ben çok sert bir şekilde yere çakılmayı deneyeceğim.
Bulamadın asla.
Acaba nasıl para veriyor? Hadi.
elli dokuz kemiğimiz. O arkadaşlar ayak bükülmüş. Ayak bükülmüş arkadaşlar şu mor. Ayağa bakın arkadaşlar, dans ediyor. Arkadaşlar ayağa bakın, dans ediyor. Nasıl dans ediyor?
Kanki kaç dakika oldu video?
on yedi.
Oha arkadaşlar yedi dakika ne hızlı geçti ya. Arkadaşlar yuhu, atlıyoruz şu taşları. O yirmi dokuz tane kemik gitti, güzel. Abo abo altmış sekiz tane kemik gitti ama öncekilerde daha çok.
Abo arkadaşlar ağaca çarptık ya. Arkadaşlar kumu öpüyoruz. Toprağı öptük arkadaşlar.
Kanki ağzın başın hep kum oldu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kumu yediğim için ağzım büküldü.
Arkadaşlar o yirmi dört tane kemik
Arkadaşlar Eren'i gördünüz mü? Oradan fırladı.
kanki kırk altı tane kemiği kırıldı ve arkadaşlar bacak açtı.
Arkadaşlar kanama geçirdik. Kanama geçirdik arkadaşlar.
Kanki arkadaşlar ben bu videoda hiç kanama geçirmedim o yüzden şey
Koldan kırmışız. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki çıkığımız varmış. İki tane çıkmış eklem. Yani arkadaşlar şu moller yani bükülmüş yani.
Oo kanki kanama geçirdim ve sarsıntı geçirdim. Kanki kanama ve sarsıntı geçirdim.
Oraya gitme çocuğum. Onu oraya götürme. Buraya buraya gel.
Ve hadi ha, çok fazla kemik kırmak istiyorum. Arkadaşlar full taşa çarptım ben. O yüz otuz üç tane kemik kırdım.
Ben de.
Ee, kanama geçirdim. Sarsıntı geçirdim arkadaşlar.
Ben arkadaşlar ben niye hep az kemik kırıyorum?
yüz Kanki atlıyoruz. Hühü. Aa kanki fırladın orada. Kanki senin peşine geleceğim dur. Bakayım sen nereye gidiyorsun? Kanki arkandayım. Aa taşa çarptım.
Abo arkadaşlar kanama geçirdi. Kan
Kanki bir saniyede doksan dört kemik kırdım.
Arkadaşlar ben niye hep az kemik kırıyorum? Durun.
Kanki
Arkadaşlar en en güvenilir ya.
Ateş yakıyor.
Bir dakika, burada bir tane delik var. Girsem mi arkadaşlar? Gireceğim lan.
o kırk altı kemik, seksen bir kemik, doksan altı.
Arkadaşlar buradan atlayayım mı? Buradan atlayayım mı? El Fatiha.
Sanki ben fazla hiç para vermiyor.
El Fatiha arkadaşlar, ben gittim. Ben gittim arkadaşlar. Allah gittim. Vallahi ben gittim arkadaşlar.
yüz yirmi yedi tane kemik kırdım. Arkadaşlar bir kanki yeni dünya açıyorum. Açıyorum kanki, açtım. Vallahi iki milyon verdim. iki milyon.
Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim bunu da yaptığımızdan sonra.
Kanki çok yüksekteyim. Oo kanki yeni dünya açtım ve çok yüksekteyim.
Ben şu deliğin biraz fazlasında atlayacağım arkadaşlar. Aha giriyoruz deliğe.
Oo kanki oha kanama geçirdim.
Gitmeyin oradan.
Beyin hasarı aldım, sarsıntı geçirdim.
Çocuğum.
Oha ekrana ne oldu? Oha.
Arkadaşlar hemen çıkalım. Geldik. Oo burası neresi? Ben nereye geldim arkadaşlar?
Para verdi yüz yirmi yedi bin.
Arkadaşlar en yükseğe tırmanacağım. Burada bir tane delik var.
Kanki sana bir şey diyeyim mi? Kanki ben yukarıdaki
Kanki ben şu an bir tane delikten gidiyorum. Oha kanki ne yapıyorsun?
Kanki kayıyorum. Aa, kanki bir dakika kaç kemik kıracağım? Aşağı
Ya arkadaşlar o kadar fazla uzağa gittiğim için beni buraya ışınladı ya. Abi seviye geçemiyoruz.
Kanki ben orayı açtım he.
Oo, bala.
Lan ben geri buraya ışınlandım.
Arkadaşlar şuradan şuraya. Oo.
Kanki ben var ya deli gibi para kasacağım şimdi.
Oo.
sekizinci bölüme geldim. Ve kanki deli gibi para verecek şimdi kanki.
Evet arkadaşlar, e, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Kanki neredesin? Gel yanıma.
Kanki bekle ben abu son, sonuncu oyunumu da yapayım hemen. Şu an atladım. Hemen yüz elli üç tane kemik kanama geçirdim.
Kanki gel hemen. Kanki neredesin?
Kanki e, kaç kemik kırmışım? yüz altmış kırmışım. Kanama geçirdim ve beyin hasarı aldım. yüz otuz iki bir para verdi. Neyse kanki bekle ben şeye geçiyorum. E, bekle. yedinci bölüme geçiyorum kanki dur. Bekle kanki hemen. Kanki sen yedinci bölümdeydin değil mi? Kanki geldim yedinci bölüme gel bitirek.
Neredesin ha? Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya arkadaşlar Eren size el sallıyor. Neyse ben de sallıyorum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar gibi dur. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir de arkadaşlar bu video otuz like gelirse Eren'le birlikte Rainbow Friends'i ikinci bölümünü çekeceğiz. Söz veriyorum arkadaşlar ve Rainbow Friends'in birinci bölümünü de, yani ben tek çektim onu, birinci bölümünü de izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Kanki çok güzel oldu he.